Neyle mi uğraşıyorum? Kilitle ve anahtarıyla. Anahtar ve kilit günlük yaşamdan birer nesne. Bize pek çok şeyi çağrıştıracak bir kavram niteliği de taşıyorlar aynı zamanda. Ne çok konuda anahtar ve kilit kelimelerini kullanırız, değil mi? Bir düşün bakalım, sizin yaşamınızda bu kelimelerin nasıl özellikleri var? Eğer bir anahtar olsaydınız hangi kapıları açardınız? Yoksa kilit rolünde misiniz? Sımsıkı, koruyan, kapanan ve metaforik anlamları ne sizin hayatınız için bu kelimelerin? Sanatla terapide nesnelerden yararlanırız. Nesneler bize kendimizle ilgili, iç dünyamızla ilgili düşünmemiş olsak bile duyumsadıklarımızla ilgili pek çok şeyin farkına varmamıza yardımcı olurlar ve onları dışa vurmamıza aracılık ederler. Sanatla terapiyle bu nedenle çalışıyoruz. Terapide daha hızlı, daha net, daha berrak bir dışa vurma ilerlemek için.